Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir kıssa bin öğüt serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugün hikayemize geçelim. İyi seyirler. İlk hikayemizin adı En Şerefli, En Cömert Adam. Hatem-i Tai'nin cömertliğini ve iyilikseverliğini kendi zamanında bilmeyen yoktu. Bir gün bu zatı sordular. Ey Hatem, yeryüzünde senden daha cömert, iyiliksever, fakir fukaranın yani yoksulların ihtiyaçlarını gideren birisini gördün mü veyahut da işittin mi diye sordukları zaman Hatem-i Tai şöyle cevap verdi. Bir gün kırk deve kesmiştim. Pilavlar, helvalar yaptırmıştım ki karşıda odunlarını sırtlanmış bir adam ters yöne doğru gidiyordu. Birden o ihtiyarın yanına gittim. Ey ihtiyar, duymadın mı? Hatem-i Tai'nin verdiği büyük ziyafeti develer kesmiş, helvalar, pilavlar pişirmiş. Bütün halk Hatem'in sofrasına gidiyor. Sen neden bu odun parçalarıyla sırtına yüklenmiş gidiyorsun deyince oduncu ihtiyar, kendi arkamda taşıdığım bu çalı çırpı dikenlerini satarak, yani kendi arkamda taşıdığım bu çalı çırpı dikenli odunları satarak alıp yediğim Hatem'in verdiği ziyafetten daha sevimlidir, daha mutluluk vericidir bana göre der. İşte bu ihtiyarı Hatem'den daha cömert ve daha şerefli buldum dedi. O ihtiyarın değerini üstün gördüm kendimden. İnsan çalışmalı, kendi şerefini koruduğu gibi aile efrafının, yani ailedeki insanların, çevresinin ihtiyaçlarını da olabildiğince temin etmiş olur. Gücü, kuvveti yerinde olup da ona buna yük olan parazitlerin, yani gücü kuvveti yerinde tek başına çalışıp kendi yiyeceğini çıkartabilecek, ailesine bakabilecek haldeyken onun bunun yancısı olmayı, yani buradaki e, tabiriyle ona buna yük olan parazitlerin kulakları çınlasın. Arkasıyla odun taşıyıp da kendi elini, elinin emeği ve alnının teriyle çalışan bu ihtiyar onlara ibretlik birer ders olsun. Şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. Allah kullarına en çok merhamet edendir. Hapishanede aşçı ile sucu rüya gördükten sonra rüyalarını Hazreti Yusuf'a tabir etmeleri yönünden anlattılar ve Hazreti Yusuf onların rüyalarını tabir etti. Ve o aşçı ve sucu rüyalarına göre birisi dışarı, biri de her nefsin ölümü tadacağı gibi ölümü tattı. Suculu aşçı hapishaneden çıktıktan sonra hapishaneden çıkan suculu aşçıya Züleyha şöyle soru sordu. Yusuf hapishanedeyken Rabbine ibadet ediyormuş. Onun hali nicedir? Evet, doğrudur, ibadet ediyor. Ve gardiyanlarından bir tanesine Yusuf'u dışarı çıkarın, onunla görüşmek istiyorum dedi. Hazreti Yusuf bunu kabul etmeyince Züleyha, Hazreti Züleyha, çünkü ileride tövbe edip o da İslam dinine giriyor. O yüzden Hazreti Züleyha dememiz daha doğru olur. Hazreti Züleyha, madem ki öyle, ama şu an Züleyha olduğu için Züleyha diyelim bence. Züleyha Hazreti Yusuf'a dışarı çıkmasını söylediği zaman, görüşme talep ettiğinde Hazreti Yusuf'un talebi reddetmesi üzerine gardiyanlarına çok şiddetli bir şekilde Hazreti Yusuf'u vurmalarını söyledi. Hazreti Yusuf'a kamçıyla vuruyorlardı. Hazreti Yusuf'un sesi bütün hapishanede dinleniyordu. Ve Züleyha sesi duymak için biraz daha sert vurun, biraz daha sert vurun dedikçe daha daha hızlı Hazreti Yusuf'a vuruyorlardı. Bir süre sonra Züleyha dayanamayıp gardiyanlardan birine seslenip tamam bırakın yeter, onun inlemesine dayanamıyorum dedi. Ve Hazreti Yusuf'u orada vurmaktan vazgeçirdiler. Yani vurmadılar artık, bıraktılar vurmayı. Ve Hazreti Yusuf hapishane ehline şöyle söyledi. Ey hapishane ehli! Size üç vasiyetim var ki birincisi, ölürsem mezarımı Kenan yolu üzerine yapın ki oradan kafile olarak geçen insanlar kabrimi ziyaret edebilsin. İkincisi, kardeşim Bünyamin'e mektup yazın. Ben kuyuda değilim, toprağın altındayım. Üçüncüsü ise bu gömleğimi babama gönderin. Bunun üzerine hapishane ehli, hapishanenin etrafındakiler, içindekiler, orada çalışanlar hepsi ağlamaya başladı. Züleyha da Yusuf'un bu iniltisinden dolayı tahammül edemeyip hapishane bahçesinde gardiyana bıraktırmıştı vurmasını. Mahşerde, kıyamet gününde herkes layık olduğu azaba denk geldiği, düçar olduğu vakit Cenab-ı Hak cehennem bekçisi olan Malik'e, ey Malik, kullarıma söyle ki Züleyha Yusuf'un iniltisine tahammül edemeyip sabredemedi. Onların arasında yalnız bir muhabbet vardı. Benimle kullarım arasında ise halikiyet, mahlukiyet bağları vardır. Ben Halık'ım, yani Yaradanım. Benim Allah'lığıma yakışan kullarımı inletmemektir, ağlatmamaktır, sızlatmamaktır. Ben ki Erhamer Rahimimim, yani acıyanların en çok acıyanıyım. Ben ki merhamet edenlerin en çok merhamet edeniyim. Kullarımın azabına tahammül edemem buyurdu.
Bu hikayeyi ileride biraz daha detaylı bir şekilde size e, açıklayacağım inşallah. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ı kardeşleri kuyuya attığı zaman bir, yani o zamanlar e, Mısır'ın Maliye Bakanı onu, şu an günümüzde eşdeğer olduğumuz zaman bizim Maliye Bakanı yoldan geçerken kuyuda birisi sesini duyuyor. Fakat o zaman kölelik olduğu için Hazreti Yusuf'u yanına hizmetçi olarak alıyor. Fakat o hizmetçiyi gören Maliye Bakanı'nın karısı Züleyha, şimdiki şeyle adıyla Hazreti Züleyha, Hazreti Yusuf'a aşık olmuştu. Bu hikayeyi dediğim gibi kıssayı ileride daha detaylı bir şekilde anlatacağım inşallah. İki kıssamızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki kıssalarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.